Fiilen muhalefete düşmüş olan AKP'nin 4 yıl daha iktidarda kalması için özel çaba AKP medyası da buna karşılık biliyorsunuz AKP borazanı olan gazeteler aniden Özgür Özel'le röportajlar yaptılar.
Yılmaz Özdil'in analizi: Erdoğan, Cumhurbaşkanlığı için rakibini daima kendisi seçer. Şimdi de Özgür Özel'i seçti.
Böyle manşetlerine filan koydular. Özgür Özel de makama saygımız böyle sonsuz, erken seçim istemiyorum filan dedi. Özgür Özel pompalaması yapıyor. Ekrem İmamoğlu ile Mansur Yavaş'a resmen ambargo uyguluyorlar, karalıyorlar ama habire Özgür Özel'i parlatıyor. Çok enteresan gerçekten. İşte şimdi de asrın liderimizin huzuruna kabul ediliyor. Sarayda buluşacaklar. Bakın ben dilimi tutamam biliyorsunuz. Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanlığı seçiminde kiminle rakip olacağını daima kendisi belirler. CHP'nin çıkaracağı Cumhurbaşkanı adayını aslında daima Tayyip Erdoğan belirler. Kimi yenebilecekse onun rakip adayı olmasını sağlar. Şimdi de öyle yapıyor. Kozmetik Genel Başkanı Özgür Özel'i asıl muhatap olarak topluma sunuyor.